Ülkede çok korkunç şeyler oluyor. Hiçbirinizin haberi yok. Yüz binlerce inançlı vatansever can dostlarımızın katliamını yaptılar. Ahir zamanda beklenen bu güneş bu ülkede doğmasın diye yam yam gibi vatanseverlerin avına çıktılar. Ve Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan onların anısına 2018'de kurduğum, şehitlerimizin anısına kurduğum firmayı da darmadağın ettiler. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek veriyorsunuz. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bir de Cenab-ı Allah'ın adaletini görün de kellenizi gövdenizden ayırsa hak ettiğiniz için, hak etmediğiniz için değil. Burada Alanya'da bir çember içerisine alındım. Burada bir çember içerisine alındım. Param olan yerler verdirilmiyor. Alışverişimiz yaptırılmıyor. Yarın bunları ayaklar altına alıp paramparça edip dünyaya paylaştıklarında Türk milletinin namusu nerede kaldı, şerefi nerede kaldı? Zaten Alanya'yı fırlatıp fırlatıp attılar. O firmayı darmadağın ettiler. Şimdi burada bütün örgütlerin hedefindeyiz. Bütün örgütler sizmişsiniz. FETÖ'cü de sizsiniz, Süleymancı da sizsiniz, HADEP'i de sizsiniz.